Merhaba Leyha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Atlas'tan One Day adlı şarkı izleyeceğiz. Prodüksiyon by Urboy DJ'ye ait. Bayağıdır Atlas izlemiyoruz bu arada. Şu an yeni görecek olan kişiler abi sen neredesin falan da diye olabilir. Ama bayağı oldu izleyeli. Yani hangi MV'sini izledik en son bir bakayım şöyle. Ya o kadar çok geriye gitmem gerekiyor ki. Acaba bunu izlemiş miyiz merak ettim mesela. Boyfriend. 2 ay önceki comeback'ini bile izlememişiz arkadaşlar. Aa, bayağıdır izlemiyormuşuz bu arada ya. Çok uzun süre olmuş yani. Again. O kadar çok geriye gittim ki. Daha fazla gitmek istemiyorum. <laughs> Atlas'ın en son hangi şarkısını izlemişiz? Ben hatta direkt böyle bakayım, çok uğraşmayalım. My Treasure şarkı şeyine bakmışız erasında. Yani Temmuz'da. Temmuz, Ağustos, Ağustos, 4, 5, ooo 8-9 ay olmuş. <laughs> Atlas Treasure. 9 ay önceki comeback'lerini falan izlemişiz abi en son. Wow. Ne kadar çok olmuş ya. Neyse arayı kapatırız diyelim abi. Taylandlı bir grubumuz. <laughs> Dilerseniz geçelim, izleyelim. Daha fazla Atlas hakkında video istiyorsanız video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Oo. Bir dakika, ne yazıyordu? Heh. Şarkının ismi yazıyor. Ben dedim ne yazıyor? Göremedim mi falan oldum ya. Ay ya. Okay. Kız hiç Taylandlara benzemiyor bu arada. Bana biraz Japon havası verdi sanki. Okey. Wow. Wow. O ses ne nasıl ya?
ถ้าคืนนี้จบแล้วเธออยากคบก็ขอให้ บอก จะดีไม่ดีนี่ไงวันนี้ เรามาทดสอบ
Vay. Okay. Guys ya. Saçlara bak.
จะทำคะแนนได้ดีกว่านี้ถ้าให้ฉันกอดทำตัวตาม สบายไม่ต้องเขิน
Peki. Vay. Vay. Kampın kuruluşuna bizzat böyle emniye çevirmeleri falan güzel. Hoşuma gitti. Samimi hocam. Samimi ortam.
กว่านี้ถ้าให้ฉันกอดทำตัวตามสบายไม่ต้องเขิน
Amy'nin renkleri mükemmel bu arada. Bayıldım. Kaliteye falan bayıldım yani.
ให้เธอพาเราไปอยู่ด้วยกัน ในถ้าเธอพร้อมและฉันก็คงไม่ต้องรอ อย่าไปกลัว ไม่ต้องเกร
Okay. Vay, yanaşmaya bak. Oha.
ง มีอะไรจะดีๆเท่านี้หนึ่งคำจากหัวใจหนึ่งใจที่ ได้มา ดูแลไว้ใน ทุก วัน
Oo. Peki wow. Görsele bak. Oha. Center'daki çocuk bu arada bayağı zayıflamış ha.
ได้มาจะเก็บรักษาดูแลไว้ในทุกวัน อาจ จะไม่ มาก พอแต่มันก็คุ้มที่เกิดขึ้นกับ ฉัน
Peki. Ne kadar güzel ortam. Wow. Grup genel olarak böyle bir zayıflamış. Daha da fit olmuş bu arada. Onu fark ettim.
แม้จะรักกันได้แค่วันเดียว
Okay, main dancer.
Girl, what do you want?
Bye.
หาให้ไม่มีพร้อม yeah ไม่ว่าจะ อะไรไม่ว่าจะยังไงฉันพร้อมที่จะให้
Bye. Woo.
Okay, to be my boo, yeah, you know to go I want you, so what you gonna do, baby?
Peki. Woo. Wow. Şarkı cidden şey güzel ha. Biti falan. Yani klibe de bayıldım bu arada. Klip sürekli hani insan merak ediyor. Baksana arka plandaki dönen muhabbete falan bak mesela. Konuşuyorlarmış gibi falan yapıyorlar. Hikayesi falan ya şey güzel böyle gündelik falan olması hoş yani. Renkler menkler böyle. Sanki beni alıp bir anda oraya götürdü yani. Götürmek de istedi hayretten böyle ekstra olarak. Hoşuma gitti yani.
ถ้าเธอพร้อมแล้วฉันก็คงไม่ต้องรอ อย่าไปกลัว ไม่ต้องเกรงมีอะไรจะดีไปกว่านี้หนึ่งคำจาก หัวใจหนึ่งใจ ที่ได้มาจะเก็บรักษาดูแลไว้ในทุก วันอาจจะไม่มากพอแต่มันก็ คุ้มที่เกิดขึ้นกับฉัน
Vay. Vay. Woo. Hey. Oo. Yakınlaşmalara bak. Woo. Okay boy. Havaları kes. Pekala. Aa. Vay. Aa, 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 aa. Araya böyle güzel, güzel geçiş koymaları iyi olmuş ya. Hani belli bir zamandan belli bir döneme geçilecek muhtemelen. Aynen. Hepsini böyle fark ettiyseniz solo bir halde bir grup halinde en başta. Sonra solo bir halde falan böyle kızla beraber vakit geçirmeye başladılar. Ama en sonunda hepsi beraber vakit geçirecekler. Çünkü ufaktan bir alta baktım zaten öyleymiş. Devam. Vay. Haha. Vay. Havalara bak.
จะเก็บรักษาดูแลไว้ในทุกวัน จะไม่มากพอแต่มันก็คุ้มที่เกิดขึ้นกับฉันแม้จะรักกัน
Tatlış. Şu grupta şeyi çok seviyorum ya. Her karakterin farklı bir hikayesi var. Yani böyle bir şarkıda veya bir MV'de kim nasıl davranıyorsa diğer şarkılarda da mesela o davranış biçimlerini falan görebiliyoruz. Hani karakteristik özelliklerini falan da sanki böyle MV'yi yansıtıyorlarmış gibi gözüküyor yani. Bayağı hoşuma gitti benim.
จะรักกันวันเดี ยว
Wow. Aa. Ne oldu lan?
แค่วันเดียว
Lan. Vay arkadaş. Geride bırakıldık ya. Niye böyle oldu? <laughs> Şaşırdım. Ya. Burada ne diyorlar acaba? Merak ettim. Acaba ne diyorlar?
หนึ่งคำจากหัวใจ หนึ่งใจที่
Okey. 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 <laughs> Biz eğlencemize geri dönelim ha.
ได้มาจะเก็บรักษาดูแลไว้ในทุกวันอาจจะไม่มากพอแต่มันก็คุ้มที่เกิดขึ้นกับฉัน
Son zamanlarda izlediğim en güzel kamp videolarından bir tanesiydi galiba ya. <laughs> Çok doğa içindeydi ya, hoşuma gitti yani. Bayağı bir keyif verdi bana. Neyse, videonun sonuna diyelim. Daha fazla Atlas hakkında video istiyorsanız video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın, görüşmek üzere. Bye. Bye.